Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. İletim dağıtım dersimize devam ediyoruz. Konumuz şebeke karakteristikleri. Şebekenin karakterleri veya şebeke özellikleri diye isimlendirebiliriz. Evet, başlayalım. Enerji iletim ve dağıtım hatlarında akım, gerilim, güç ve güç katsayısı yani kosinüs fi gibi büyüklükler arasındaki ilişkileri hesaplamaya yarayan ve hatların özelliklerine göre değişen direnç, bobin, kondansatör değerlerine hat sabiteleri adı verilir. Enerji taşıma hatlarının çalışma gerilimlerinin büyüklüğüne göre hat sabitelerinden bazıları çok küçük değerlere düşer. Bu bakımdan bunları dikkate almak gereksizdir. Örneğin A G ve O G şebekelerde sadece direnç ve endüktans değerleri etkilidir. Örneğin yüksek gerilimli şebekelerde hem direnç, hem endüktans, hem de kapasitans değerlerinin tümü etkilidir ve bunlar dikkate alınmak zorundadır. Ve bunlar dikkate alınarak hesaplama yapılır. Evet, devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. İlk olarak direnç üzerinde duralım. Malumunuz direnç hem gerilim düşümüne hem de güç kaybına neden olur. Hem gerilim düşümüne hem de güç kaybına neden olur. Şeklimizdeki gibi, şeklimizdeki gibi uzunluğu L, kesit alanı S ve iletkenlik katsayısı K olan bir iletken telin direnci R eşittir L bölü K S formülüyle önceden beri hesaplanmıştı zaten. R eşittir, tekrar yazalım, L bölü K çarpı S formülüyle bulunur. Uzunluk birimimizi metre cinsinden alıyoruz. Kesit alanının birimi milimetre kare cinsinden alınırsa direncimizin değeri ohm cinsinden bulunur. Evet. Bu video bu kadar olsun sevgili kardeşlerim. Bir sonraki videoda bir örnekle devam edelim. Hoşça kalınız efendim. Saygıyla kalın, sevgiyle kalın.